Selam dostlarım. 2025 ÖTV muafiyetli araç satın alma üst limiti belli oldu. Belli oldu diyorum, bu konu özelinde resmi bir açıklama henüz yapılmadı. Ama her yılın ilk ayından geçerli olmak üzere ortalama enflasyon oranına göre belirlenen yeniden değerleme oranı resmi gazetede resmen yayınlandı. %43,93, yaklaşık %44. Geçmiş yıllardan biliyoruz, ÖTV muafiyetli araç üst limiti her yıl yeniden değerleme oranına göre belirlenir. Önümüzdeki yıl içinde aynı olacağını düşünerek 2025 engelli muafiyetli araç satın alma limitini açıklıyorum. 2 milyon 290 bin 214 lira. Mevcut limit ne kadardı? 1 milyon 591 bin 200 lira. Yani yaklaşık 700 bin liralık bir artış olacak. Bu limit Ocak 2025'ten itibaren geçerli olacak ve en az %90 engelli olanların birinci derece yakınları, ortopedik engelli olanların bizzat kendisi ve bir kereye mahsus olmak üzere şehit aileleri bu muafiyetten yararlanabilecek. Peki ÖTV dahil fiyatı 2 milyon 290 bin 214 lira olan bir araç aldığında engelli veya yakınının cebinden ne kadar para çıkacak? Onu da açıklıyorum. 1 milyon 272 bin 341 lira, yaklaşık 1 milyon 18 lira tutarındaki ÖTV'yi ödemeyecek. Sayılar ortaya çıktığına göre engelli ve şehit aileleri hangi otomobilleri ÖTV'siz alabilecek ona bakalım. Bugünün fiyatlarıyla baktığımızda yanılabiliriz. Çünkü önümüzde daha bir ay var ve hemen hemen bütün markalarda da yıl sonu kampanyaları var. Diğer taraftan yeni model yılı da 1 Ocak'ta başlıyor. Yani şunu demek istiyorum, 1 Ocak itibariyle fiyatlar artabilir. Bazı modeller muafiyet limitini aşabilir. Ama diğer taraftan da markalar bu limitte kalmak için ve ÖTV'siz araç satabilmek için fiyat artışına gitmeyebilir. Biz en iyisi mi bugünkü fiyatlarla sınırda olan modelleri bir tarafa bırakıp 2 milyon 200 bin civarında fiyat etiketli içten yanmalı motora sahip araçlara bakalım. Elektriklilere ayrıca geleceğim. Bir kere Chery, Citroen, Dacia, Fiat, KGM, Opel, Seat, Suzuki ve SWM markalarının bütün modelleri bu kapsama giriyor. Renault'da yeni model Rafale dışındaki tüm modeller. Ford'da Kuga'nın ST-Line paketi dışındaki bütün modelleri ÖTV muafiyetli olarak alınabilecek. Cupra'nın Türkiye'de satılan 3 modeli Leon, Ateca ve Formentor'un giriş paketleri de kapsam içinde kalıyor. Hyundai'de sadece Santa Fe modeli ve Tucson'un üst paketleri kapsam dışında kalırken diğer tüm modeller ÖTV muafiyetinden yararlanabiliyor. Yine kardeş Kia'da da Sportage modelinin üst paketleriyle Sorento dışındakiler ÖTV muafiyeti kapsamına giriyor. Honda'nın City, Civic, Jazz ve HR-V modelleri, Jeep'in Hybrid Avenger, Renegade ve Compass modelleri, Nissan Juke'un tamamı ve Qashqai'nin ilk iki paketi, Peugeot'un 208, 308, 2008 ve 408 modellerinin tamamı ve 508 ile 3008'in Allure paketleri muafiyet kapsamına dahil oluyor. Mini'de bile kapsama dahil olan modeller var.
Skoda'da da yeni ÖTV muafiyetine giren epey bir model var. Fabia, Scala ve Kamiq'te tüm paketler. Octavia'da ilk 3 paket ve Karoq'ta giriş paketi. Fiyatlar değişmezse ÖTV'siz alınabilecek. Toyota'da Corolla'nın 1.5 benzinli ve 1.8 hibrit modellerinin tümü, tabii Yaris, Yaris Cross ve C-HR'ın da tamamı, Corolla Cross'unsa ilk 3 paketi kapsama dahil. Biliyorsunuz Volkswagen tok satıcı ama onda da muafiyet kapsamına giren modeller az değil. Mesela Polo bütün paketleriyle, Golf ilk 3 paketiyle, Taigo ve T-Roc R-Line dışındaki tüm donanım seviyeleriyle, T-Cross R-Line'da dahil tamamıyla bu kapsama giriyor. Sıkı durun, ÖTV muafiyetiyle artık bir Alfa Romeo SUV bile alabileceksiniz. Alfa'nın yeni küçük hibrit SUV'si Junior'ın iki donanım paketi var. İkisi de yeni ÖTV muafiyet limitinin içinde kalıyor. Asıl bomba şimdi. Yeni muafiyet limitiyle BYD'nin D segmenti şarj edilebilir hibrit modeli Seal U DM-i'yi da alabileceksiniz. Tabii bulabilirseniz, çünkü 7 ay sonrasına sıra yazıyorlar. Gelelim elektrikli otomobillere. Elektrikli otomobillerde %10 ÖTV dilimine girmek için neredeyse tüm markalar seferber olduğu için hemen hepsi yeni muafiyet kapsamında yer alıyorlar. Çünkü elektrikli otomobillerin %10 ÖTV diliminde kalabilmesi için iki önemli şart var. Motor gücü 160 kW'ı geçmeyecek ve perakende satış fiyatı en fazla 1 milyon 924 bin lira olacak. Şimdilik böyle ama Ocak 2025'ten itibaren elektrikli araçlarda ÖTV matrah düzenlemesi gelir ve limit artarsa o konuda da değişiklikler olabilir. Ama asıl konumuz ÖTV muafiyeti olduğuna göre elektrikli otomobillerin engelli muafiyetine girip girmemesinin pek de önemi olmuyor. Çünkü elektriklilerin büyük çoğunluğunda ÖTV zaten %10. Muafiyet kapsamında bir elektrikli otomobil alsanız fiyattan sadece %10 düşecek. Ama yine de siz bilirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni muafiyet tebliği henüz yayınlanmadı ama her yıl olduğu gibi engelli ÖTV muafiyet limiti resmi gazetede yayınlanan yeniden değerleme oranına göre artarsa 2 milyon 290 bin 214 lira olacak. Araç fiyatlarında ciddi artış olmazsa demin saydığım çok sayıda model bu kapsama girecek. İçinde bulunduğumuz 2024 yılında yüksek sayıda ÖTV muafiyetli araç satıldı. Bunun yaklaşık 300 bin civarında olduğu bildiriliyor. 2025 yılında muafiyetli araç alacak engelli kaldı mı bilemiyorum. Mutlaka vardır ama fazla yüksek olmayacaktır diye düşünüyorum. Bir de daha önce bir video ile anlattığım yeni muafiyet düzenlemesi var. 5 yıllık satılamama sınırının 10 yıla çıkarılması ve vefat eden engellinin varislerinin araca sahip olabilmek için ÖTV'yi ödemek zorunda olması gibi. Bu taslak yürürlüğe girecek mi? Onu da bilemiyorum. Ama 2025 yılında engelli muafiyeti kapsamına giren çok sayıda model olacağını söyleyebilirim.
Bu bilgiyi öğrenmesini istediğiniz eş, dost, arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Beğenir ve abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın.